Selamun aleyküm. Dünyanın en nazik kebabı Ali Nazik'i on beş dakikada yapmak mümkün mü? Adı nereden geliyor ve hangi memleketimize özgü bilen var mı? Önce bir zeminini yapalım. altı yüz elli gram süzme yoğurt kullanıyoruz. Normal yoğurt olmaz, yoksa sulanır. beş yüz gram közlenmiş patlıcan, ben gittim hazır aldım. Neden on beş dakikada yapmak için közlenmeyle uğraşmıyorum. İstersen üç tane küçük patlıcanı közleyip bu hale getirebilirsin. İnce ince kıymak gerekiyor. beş diş sarımsakla ve bir çay kaşığı tuzla doğru düzgün şöyle adam akıllı karıştırıp şu hale getirdik. Zemin hazır. Şimdi tavayı yüksek ateşte ocağa aldım. iki çorba kaşığı cıvık yağ ekledim. Ve dört yüz elli gram dana sokum etin yumuşak kolay pişen yağsız kısmıdır bu. Kurbandan kalma da varsa on numara beş yıldız olur. Şöyle cıvık yağda yüksek ateşte karıştırarak, çalkalayarak pişirdim. Suyunu saldı, çekti falan. O esnada bir çorba kaşığı tereyağı ekledim. Lütfen sen de aynen bu şekilde yap. Çok memnun kalacaksın. Bu güzel pişti bak, tıkırdadı. Devam etsin pişmeye. Zemini şey servis tabağıma düzlüyorum. Tamam mı? üç dört kişilik falan çıkacak buradan. Öyle tahmin ederim. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ilavesiyle baharatlarımı da tamamlıyorum. Oldu sana mis gibi. Oh, pişmiş et harika. Şimdi zeminin üzerine eti döşedim. Ocağın altını kapatmıyorum. Ver tavayı ocağa. Domates çek oradan. Bir de biber çek bakalım bir. Onlar közlensin, süslemesi ve lezzet artırmasıyla alakalı kebapta görsel şölenler. İsmi nereden geliyor? Hemen söylüyorum. on altıncı yüzyılda Yavuz Sultan Selim Gaziantep'i ziyaretinde kebabı o kadar çok seviyor ki hangi eli nazik yaptı bunu diyor.